Gençler merhaba. Bazı denklemlerin çözümlerinde bazı fonksiyonların grafiklerinden nasıl faydalanabileceğine dair soruları sizler için çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Bakın beş tane denklem yazdım. Bu yazdığım denklemlerden bazıları normal denklem çözme yollarıyla rahatlıkla çözülebilen türde denklemler. Bazılarında ise böyle düşünerek ya da değer vererek bulabileceğimiz türde yazılmış olanlar var. Bazıları ise böyle düşünerek de ya da normal şekillerde çözülerek sonucuna zor ulaşacağımız denklem türleri. Bakın elimizdeki denklemler ne formatta yazılmış olursa olsun. Yani genellikle mutlak değerleri kullandım. Burada bir üstellik var, burada bir logaritmik ifade var. Bunların hepsinin çözümünde de aslında çok çok zorda kalırsanız, hatta bazen zorda kalmasak bile aklınızdan ilk geçecek olan şey bu ifadelerin grafiklerinden faydalanmak olmalıdır. Bakın şunu kastediyorum. Örneğin şurada birinci olarak verdiğim denklem, yani mutlak iki x artı yedi artı üç eşittir x denklemi. Bu hepimizin çok sık karşılaştığı sıradan bir denklem türü aslında. Yani biz bu denklemi çözmek istediğimizde şu şekilde de bir yöntem sergileyebiliriz. İşte mutlaklığı yalnız bırak. İşte bu buna eşitse ya diyeceksiniz ki bu buna eşittir ya da bu diğerinin eksilisine eşittir. Oradan ilerledik. İşte uygun x değerlerini bulduk diyelim. Ama sakın oradan işte bir tane, iki tane, üç tane x bulunca çözüm kümesini kesin bulduk deyip sakın bırakmayın. Bakın mutlak değerli, logaritmalı, köklü ifadelerde bunları içeren denklemlerde sonunda mutlaka sağlamasını yapın. Ki nitekim burada siz, ben şimdi normal şekillerde çözmeyeceğim de siz normal şekillerde çözün. Sonunda bulacağınız x değerlerini denklemde yerine bir yazın. Bakın bakalım sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Son kontrolü yapmadan bu bahsettiğim türdeki denklemlerde kesin sonuca ulaştık demeyin sakın. Şimdi bu tarz bir soruyu çözerken şöyle bir yöntem sergilesek. Desek ki buradaki ilk yazılı olan ifade aslında fx fonksiyonunu temsil ediyor olsa, diğeri de gx'i temsil ediyor olsa. Yani biz aslında fx eşittir gx denklemini çözmeye çalışıyormuşuz. E, elimizde iki tane fonksiyon varken bunların denklemlerini birbirlerine eşitlediğimizde aslında bulacağımız x değerleri eğer kesişiyorlarsa o iki fonksiyonun kesiştikleri noktaların apsislerini veriyordu. Dolayısıyla aklımdan geçen yöntem şu. Bunun grafiğini çizeceğim, bunun grafiğini çizeceğim ve kaç noktada kesiştiklerini ya da kesişip kesişmediklerini belirlemeye çalışacağım. Mutlak iki x artı yedinin grafiğini çizerek başlayalım. Bakın mutlaklılar için şöyle genel bir hatırlatma yapalım. Mutlaklı ifadelerin grafikleri çizilirken öncelikle mutlak olmasaydı diye düşünüp soruyu başlatabiliriz. Yani y eşittir iki x artı yedinin grafiğini düşünüyorum. Doğrusal bir ifade. X'e sıfır verdim. Y'yi kestiği yer yedi olacaktır. Y'ye sıfır verdiğimde de x'i kestiği yer eksi yedi bölü iki olacaktır. Eğer ki dışında mutlak değeri olmasaydı bu y eşittir iki x artı yedinin grafiğini temsil ediyor olacaktı. Bize bunun mutlağı gerekiyor. Elimizde bir fonksiyonun grafiği varken onun mutlağının grafiğini çizmek istiyorsak x ekseninin üst kısmında kalan parçasını olduğu gibi çizeriz.
Ve x ekseninin alt kısmında kalan parçasının ise x eksenine göre simetriğini alırız. Yani şu tarayarak gösterdiğim parçanın x eksenine göre simetriğini aldığım zaman şöyle yapalım. İşte bu çizdiğim grafikte mutlak içinde iki x artı yedinin grafiğidir diyebiliriz. Burası yine eksi yedi bölü iki idi. Göstereyim bunları. Burası da yedi idi. Burası da sıfır. Peki diğeri, diğeri de yine doğrusal bir fonksiyon. Y eşittir x eksi üçün grafiğini çizeceğim. X'e sıfır verdim, y'yi kestiği yeri buldum. Eksi üç. Y'ye sıfır verdim, x'i kestiği yeri buldum. O da artı üç. Yani y'yi eksi üçte, x'i artı üçte kesip gidecek olan bir grafikmiş. Peki şimdi sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bunu çizerken biz tabii burada şimdi sembolik olarak çiziyoruz. Ama bu doğrusal parçaların grafiklerini çizerken eğimlerinden faydalanın. Yani ben şimdi bunu böyle sanki şu doğruya paralel olacakmış gibi çizersem bu sizi de yanıltır. Ya da soruyu ben çözüyorsam beni de yanıltır. Ama şöyle düşünün bakın. Şu parçanın eğimi iki, bunun eğimi ise bir. Yani bu çizeceğim iki tane doğru birbirine paralel olamaz. Paralel olmadıklarına göre mutlaka kesişiyorlardır. Dolayısıyla hani çizerken o canlandırmayı yaparken şurayı bir temizleyeyim. Birazcık daha böyle bunları göz önünde bulundurarak çizmemiz gerekiyor. Hatta şu üçü birazcık şöyle gösterelim. Yani bunun eğimi iki ise ben de eğimi bir olan bir şey çizeceksem buna göre biraz daha böyle yatık vaziyette olan bir şey çizeceğim. Yani şöyle yaptığımı düşünün. Çizdim, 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 çizdim. Bunlar gitti bir yerde kesişti. Peki mantıklı oldu mu? Olmadı. Neden? Bakın ilk çizdiğimin eğimi iki idi. İkinci çizdiğimin eğimi bir. Hangisinin eğimi daha yüksek? Tabii ki ilk çizdiğimin. Ama şu şekilde bir grafik canlandırırsam şu ikinci çizdiğim grafiğin eğiminin daha fazla olduğunu görürüz. Yani bu çizim bizi yanılttı şu anda. Şimdi şurayı temizledim. Öyle bir grafik çizmeliyim ki, yani öyle bir grafik canlandırmalıyım ki eğimi bununkinden daha küçük olacağı için buna nazaran daha altta, daha böyle sağ tarafa doğru yatık bir görüntüsünün olması gerekecek. Böyle bir görüntüsü vardır diyebilirim. E buradan da anladım ki aslında bu böyle biraz daha sağa yatarak gidiyor, bu biraz daha yukarıya doğru çıkarak gidiyor. Yani şu kısımda herhangi bir kesişçe, kesişme noktasının olması imkansız. Zaten bu parçasının e, ilk verilen fonksiyonun işte y'nin solunda kalan kısmıyla kesişmeyeceği de açık. Yani bunun anlamı fx ile gx'in grafiklerinin ortak bir noktası yokmuş. Bunun da anlamı demek ki şu birinci denklemi, yani şu denklemin çözüm kümesi boş kümeymiş. Gerçekten bunu hani normal mutlak değerli denklem çözümü yaparak da aslında anlayabiliriz. Bakın onu da gösterelim. Mutlak x artı yedi artı üç eşittir x'te. Mutlaklı bir denklemi çözeceksek şayet yapacağımız ilk hamle mutlaklı eşitliğin bir tarafına toplamak, diğerlerini karşı tarafa toplamaktır. Yani mutlak iki x artı yedi eşittir x eksi üç oldu.
Buradan iki anlam çıkarabiliriz. Ya bununla bu direkt birbirine eşittir ya da bu bunun eksilisine eşittir. Yani şöyle ok gösterelim. Ya iki x artı yedi x eksi üçe eşit olacaktır ya da iki x artı yedi eksi x artı üçe eşit olacaktır. Buradan x'in alabileceği ilk değer eksi on gibi, üç x eksi dörtten x'in alabileceği diğer değer de eksi dört bölü üç gibi gözüküyor. Ama bir kere daha vurgulayayım. Mutlak değerli, köklü, logaritmalı, hatta kesirli denklemlerde mutlaka sonunda o sağlamaları yapın. Bakın örneğin eksi on. E, eksi ona kök diyebilmek için çözüm kümesinde yer alıyor diyebileceksem şayet denklemde x yerine eksi on yazdığımda eşitliği sağlamalı. Ki bunun için de şurada götürüp yazmanıza bile gerek yok. Bakın eşitliğin sağ tarafına bakın. Mutlaklı bir ifadenin sonucu asla negatif olmaz. Tabii ki bu kesin pozitiftir anlamına gelmiyor. Sonucu ya sıfırdır ya pozitiftir ama negatif olmaz. Biz ama x'in eksi on olabildiğini iddia edersek, x yerine eksi on yazdığımızda mutlak içinde bir şey bir şey eşittir eksi on üç demiş olduk. Ki bu imkansız. Bu sebepten dolayı eksi on çözüm kümesinde yer alamaz. Benzer durum x'in eksi dört bölü üç olması için de geçerlidir. X'e eksi dört bölü üç verdiğimde de eşitliğin sağ tarafı negatif olduğu için böyle bir eşitlik sağlanamaz. Yani denklemin çözüm kümesi boş kümedir derdik. İşte bunu grafikte de yorumladık. Normal şekilde de çözdük. Sonunda sağlamasını yaptığımızda o eşitliği sağlayan hiçbir x değerinin olmadığını anladık. Şimdi ikinci grafiği çizmeye çalışalım. Demek ki buradaki verilen ilk birinci öncüldeki denklemin çözüm kümesi boş kümeymiş. Yani o eşitliği sağlayan herhangi bir x reel sayısı bulamadık. Peki ikincide yine mutlak değerli bir ifade var. Bu sefer de mutlak içinde x kare eksi birin x kare eksi birin kök x'e eşit olduğu durumu inceleyeceğiz. Ya şimdi bunu da normal şekillerde çözmeye çalışsam, yani desem ki x kare eksi bir ya kök x'e eşit ya eksi kök x'e eşit. Sonra orada köklü denklemler çıkacak. Her iki tarafın karesini alacağız. E şunun karesini aldığımızda bu sefer ifadenin derecesi dörde yükselmiş olacak ve çözmek e, bayağı bir zorlaşacak. Dolayısıyla bunun gibi bir denklemde de işte grafik hayal etmek işimizi çok çok kolaylaştırır. X kare eksi birin grafiğini hayal ediyorum. X kare eksi birin eğer ki dışında mutlak olmasaydı kolları yukarıya doğru olan, y eksenini eksi birde kesen, x'i eksi birde ve artı birde kesen böyle bir parabol olurdu. Ama bu mutlak değer içerisinde olduğu için o parabolü canlandırdım önce. Sonra da bunun şu x ekseninin altında kalacak olan kısmının x eksenine göre simetriğini aldım. İşte bu çizdiğim şey mutlak değer içerisinde şöyle yapalım. X kare eksi birin grafiğidir. Peki Peki kök x'in grafiği. E, kök x'in grafiği, bunu integralde alan sorularını da çok sık görmüşsünüzdür, karşınıza çıkmıştır. Kök x'in grafiği de orijinden başlar. O da şöyle yukarıya doğru devam edip giden koordinat sisteminin birinci bölgesinde yer alan bir eğridir denilebilir. Zaten grafiklerini çizdiğimiz zaman bakın anladık ki çizdiğim iki tane grafiğin kesiştiği iki tane nokta var. Yani ortak iki tane noktaları çıktı. Bunun da anlamı hangi noktalarda kesişir burada bakıp göremedim, düşünemedim, aklıma gelmedi. Ama iki farklı noktada kesiştiğini gördüm. Yani bunun sadece iki tane reel kökünün olduğunu söyleyebilirim. Ha bunun devamında başka kesişme noktası olur mu? Olmaz. Çünkü şunun yukarıya doğru çıkışı daha da böyle sivri bir şekilde, daha hızlı bir şekilde çıkıyor. Biraz daha yavaşlayarak gidiyor. Yani artık oradan sonra bunda şu grafikte böyle sağa doğru bir gelme, burada da yukarıya doğru bir kıvrılma yaşanmayacağı için başka bir noktada kesişmeyeceklerini söyleyebilirim. Üçüncüye geçtim. Üçüncüde de bu sefer mutlak x artı x üzeri altı eşittir on. Bu denklemin çözüm kümesinin elemanlarını bulmaya çalışacağız. Şimdi burada da şöyle bir yol izleyebilirim. Canım isterse x üzeri altıya eşitleyeyim bir tarafında tutup mutlak x'i karşıya atarım. Canım isterse mutlak x'i bir tarafta tutar, x üzeri altıyı karşıya atarım. Şimdi bunları düşündüm. Mutlak x'i bir tarafta tutayım çünkü direkt mutlak x'in grafiğini hayal etmek benim için daha kolay. Dolayısıyla mutlak x artı x üzeri altı eşittir on gibi bir denklemi çözerken mutlaklığı yalnız bıraktığımı düşünsem x üzeri altıyı karşıya atarak işlemi başlatsam. Bakın mutlak x'in grafiği eğer ki mutlağı olmasaydı işte y eşittir x olurdu. Orijinden geçerdi giderdi. Ama mutlaklı olduğu için şu parçasını çizip normalde şu x ekseninin altında kalan kısmının da x eksenine göre simetriğini almış olacağım. İşte bu y eşittir mutlak x'in grafiği. Bunu çizdik. Peki y eşit on eksi x üzeri altıyı nasıl çizeceğiz? Hatta genel olarak şimdi biz x karenin grafiğini biliriz. X kareyi biliyoruz. E, x kareyi biliyorsak x üzeri dört, x üzeri altı bunların grafiklerini de biz hayal edebiliriz aslında. Bakın şundan pay biçin. Şöyle yapalım. İşte şu x karenin grafiği olsun. X karenin. Şimdi x üzeri dördün grafiğini canlandırayım. O da buna çok benzer. X üzeri dört o da orijinden geçer. Orijinde teğet olur. Üssü çift. Hani çift sayıda sıfırı kök olarak kabul etmiş oluyor. Peki daha mı dıştan gelir, daha mı içten gelir? Daha içten gelecektir. Bunun sebebini de şöyle küçük bir kontrolle anlayabiliriz aslında. X kare ve x üzeri dört için aynı x değerlerini o ifadelerde yerine yazdığınızı düşünün. Örneğin iki için konuşacak olalım.
Şimdi tabii ki hani bunların kesiştikleri bir noktada olacaktır. Onu şöyle göstereyim de grafik bizi yanıltmasın. Hani buna benzer dedik ama x üzeri dört ile x karenin kesiştikleri, hani x'e bir verdiğimde birin karesi, birin dördüncü kuvveti, bunlar hep birbirinin aynısı olacağı için onu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Göstermeye çalışalım. Şimdi düşünüyorum, bakın tam şu birin olduğu yerde x kare ile x üzeri dört birbirine eşit. Şimdi tabii iki tane ihtimal var. Şu kesik kesik çizdiğim x üzeri dört, yoksa şu şekilde, yani bizim x karenin şu kolunun altında mı üstünde mi kalacak olan parça olacak. Onu hayal etmeye çalışacağım. Tam bir de x kare ve x üzeri dört aynı değeri alacaktır. Hatta x'in de alacağı değer bir olacaktır. Onun için bir çok iyi bir karşılaştırma noktası değil ama kesişme noktası. iki için düşünsem iki. E ikinin karesi dört, iki üzeri dört on altı. Demek ki ikinin karşılığı x üzeri dört ile daha büyük. ikinin şuraya denk geldiğini düşünürsem bunun x karedeki karşılığının dört olduğu açık. Demek ki diğerinde de dörtten daha büyük bir değer alacağına göre bizim çizmemiz gereken grafik şunun gibi bir grafikmiş. Yani daha büyük bir kuvveti olduğu zaman y'ye biraz daha yaklaşıyor kesişme noktasından sonra diyebilirim. Ama genel hatlarıyla genel görüntüsü, hani sadece x üzeri dördü hayal ediyorsak işte şu şekilde bir grafiği vardır diyebilirim. Aynı şey x üzeri altı için de geçerli, x üzeri sekiz için de geçerli. Tabi burada bizim işimize ne yarayacak? on eksi x üzeri altı. E şimdi x üzeri altının genel görüntüsü bunun gibi bir şeyse e, eksi x üzeri altınınki, onu da şöyle gösterelim. Bu da böyle kolları aşağıya doğru olacak olan bir grafik olacaktır. Bunun bir de yanında artı onu var. on birim yukarıya doğru ötelediğimi düşündüm. Yani aslında onun da grafiği kabaca şöyle bir görüntüye sahip olacaktır denilebilir. Sanki on eksi x karenin grafiğini andıran bir çizimi var. E şimdi bunları çizdikten sonra gördük ki bu ve bu, yani ilk çizdiğim grafikle ikinci çizdiğim grafiğin iki tane ortak noktası varmış. Demek ki bu denklemin yine iki farklı reel kökü varmış. Sadece iki tane reel kökü varmış. Evet, şimdi dördüncüdeki grafiği çizmeye çalışalım. Denklemi çözmeye çalışalım. Bu sefer beş üzeri x artı bir eksi dört x eşittir beşi çözmem istenmiş. İşte beş üzeri x artı bir eşittir dört x artı beş şeklinde ifadeyi düzenledim. Şimdi bu taraf üstel, bu taraf doğrusal. Aslında bazen bu tip eşitlikler de, yani o denkleme bakıp sayı bilgimizi, işlem becerimizi kullanarak x'in kaç olduğunu görebiliriz bazen. Mesela ben şu eşitliğe baktığım zaman aslında eşitliği sağlayan x değerlerinden birinin sıfır olduğunu görebiliyorum. Çünkü x'e sıfır yazdığımda beş üzeri bir olacaktır beş. E, x'e sıfır yazdığımda sağ tarafta beş. Bakın x eşittir sıfır apsisi noktada kesişikleri açık.
Hatta şöyle birazcık daha göz atalım. Burada x yerine eksi bir yazarsam da eşitliğin sağlandığını gördüm. Çünkü eksi bir artı bir sıfır olacaktır. beş üzeri sıfır bir. Eksi bir yazdım. beş eksi dört bir. Bakın eksi bir ve sıfırda kesiştiğini gördüm. Ama göremeyebilirdim. Yani buralarda daha böyle zorlayıcı eşitlikler karşımıza çıkarılmış olabilirdi. Hatta sıfır ve eksi birde kesiş, kesiştiklerini gördüm ama şuna da emin olamıyorum ki başka noktalarda kesişebilir mi acaba? İşte buna emin olabilmenin yolu zaten bu grafik yardımıyla denklemleri çözmektir. Şimdi beş üzeri x artı birin grafiğini hayal edebilir miyiz? Hayal edebiliriz. Çünkü üstel bir ifade beşin bir kuvveti şeklinde ifade edilmiş. E beş pozitif bir sayı. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ya beşin hiçbir kuvveti negatif olmayacaktır. Hatta sıfır da olmayacaktır. Çünkü tabanındaki sayı beş. Peki e, bunun sonucunun negatif ya da sıfır olmayacağı bana aslında şunu söylemiş oluyor. Buna ait olan grafiği canlandırırken çizeceğim grafik x ekseninin alt kısmına inmeyecek ve x eksenine değmeyecekti. Çünkü x'e değerse grafiği bir yerde sıfır değerini alabiliyor demektir. Eğer x ekseninin alt kısmına inerse de bu grafiğe ait olan noktaların üzerinde y'leri negatif olan değerler var anlamına gelecektir. Halbuki tekrar söylüyorum, beş üzeri x artı bir sonucu asla negatif ya da sıfır eşit olmayan bir ifadedir. Bu ilki. İkincisi, şunu hayal edebilirim. Tabandaki sayı birden büyük bir sayı. iki, üç, dört, beş gibi sayıların kuvvetleri büyüdükçe aldıkları değerler de büyüyecektir. Yani bunun anlamı beş üzeri x artı bir denilen fonksiyonun grafiği artan bir görünüme sahip olmalıdır. Artan. Yani artacak, x ekseninin üst kısmında yer alacak, x'e değmeyecek, alta inmeyecek. Y'yi kestiği yeri belirleyebilirim. O kolaymış. X'e sıfır verdiğimi düşündüm. beş üzeri bir yani beş. Y'yi beşte kesip gidecekmiş. İşte şöyle bir grafiği vardır diyebiliriz. Y'yi kestiği yeri belirledim en azından. E diğeri, diğeri de işte doğrusal bir grafik. X'e sıfır verdiğimde y'yi beşte kesecekmiş. Y'ye sıfır verdiğimde x'i eksi beş bölü dörtte kesecekmiş. Şimdi çirkin bir çizim olacak. O da şöyle bir görüntüye sahip olacakmış. Aslında doğrusal bir şey çizmeliyim de. Şöyle geleyim. Şurada şöyle size çaktırmadan bir kavis oluşturalım. Bakın şu çizdiğim şey y eşittir dört x artı beşin grafiği. Bu da y eşittir beş üzeri x artı birin grafiği. Grafiklerinden anladık ki iki tane kesişme noktası oluştu. Sorunun başında tahmin ettiğimiz üzere işte o kesişme noktalarından birinin apsisi eksi bir, diğerininki sıfır. Şu kesişme noktalarından itibaren bu yukarıya doğru hızlıca artıp gidecek. Bu ise eğimi dört olacak bir şekilde ilerleyecek. Başka bir kesişme noktası olmayacak. Benzer şekilde eksi birin sol tarafında da işte bu böyle x eksenine yaklaşarak ilerleyecek ama asla x eksenine değmeyecek. Bu ise gitgide gitgide daha negatif değerler alarak aşağıya doğru iniyor olacak. Yani başka bir kesişme noktası olmayacak. Bu sebepten dolayı işte bunun da yine sağlayan iki tane, sadece iki tane reel kökü vardır diyebilirim.
Geçtim sonuncuya. Ankara'da da inanılmaz bir yağmur var. Umarım şimdi bu şeyde dışarıdan ses olarak size gelmiyordur. İnanılmaz bir yağmur. Sanırım bir yandan da dolu başladı gençler. Şimdi beşincide ise x üzeri dört artı log ikide x eşittir on yediyi canlandırmam istenmiş. Şimdi öncelikle hani yine o sayı bilgimle soruyu şöyle bir yokluyorum. Yani sezgisel olarak acaba bunu sağlayan bir x değeri bulunabilir mi? E gördüğüm bir tane x değeri oldu. Yani burada tabanın iki olması da bana bir ipucu verdi. iki ile ilgili sayıları düşündüm orada hızlıca. biri, ikiyi, dördü, sekizi ilk birkaç tanesini yazdım yerine kontrol ettim. ikide kesiştiklerini gördüm. Çünkü iki üzeri dört on altı, ikide iki bir, on altı artı bir on yedi. Ama emin olamıyorum. Yani başka bir yerde bunlar kesişir mi, kesişmez mi? Ona emin olamıyorum. Dolayısıyla bunu çizmek için de yine ifadeyi şöyle bir düzenleyelim. Şimdi hangisini hangi tarafta toplasam diye düşünüyorum. E, log ikide x'e eşitliğin bir tarafında tuttum. Çünkü tek başına bunun grafiğini hayal edebilirim. E, x üzeri dördü de karşıya attım. X üzeri dört. Biraz önce x üzeri altılı bir şeyle ilgili soru çözerken karşımıza gelmişti. Eksi x üzeri dört hop aşağıya doğru olacak. Eğer önündeki on yedi olmasaydı orijinden geçecekti, aşağıya doğru iniyor olacaktı. on yedi birim yukarıya doğru ötelerim. Bunun grafiğini çizmek artık bizim için kolay. Şunu konuşalım. Log iki tabanında x. Şimdi tabii ki logaritma ile ilgili herhangi bir soruyla uğraşıyorsanız ilk kontrol etmeniz gereken şey tanımlı olduğu aralıktır. Tanım kümesidir. E, logaritma iki tabanındaki x ifadesinde tabii ki de x'ler sıfırdan büyük olmalı. Yani bunun anlamı çizeceğim grafik x'lerin sıfırdan büyük değerlere sahip olduğu, yani koordinat düzleminin birinci ve dördüncü bölgesinde yer alabilirmiş bu grafik. Çünkü birinci ve dördüncü bölgedeki noktaların x değerleri pozitiftir. Peki tabandaki sayımız iki, yani birden büyük, sıfır ile bir aralığında bir sayı da değil. Şimdi sıfır ile bir aralığında olsaydı ve burada x olsaydı gene huylanmamız gerekirdi. Çünkü burası sıfır ile bir aralığında olduğu zaman buradaki x'lerin yerine gitgide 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 büyük değerler verdikçe alacağı değerler küçülürdü. Ama tabandaki sayı birden büyük, içeride de pozitif katsayılı bir x'li ifade var. Zaten bunu birazcık düşünerek de anlayabilirsiniz. Log ikide iki, log ikide dört, log ikide sekiz, on altı, otuz iki. Bakın gitgide artıyor değil mi? Peki şimdi artan bir grafik çizecekmişim. Eksenleri kesip kesmediğini kontrol edeyim. E şunun x eksenini kestiği yeri bulmaya çalışıyorum. Bunun x'i kestiği yeri bulmak için log ikide x'i sıfıra eşitledim. X eşit iki üzeri sıfırdan bir olarak bulundu. Zaten kabaca bu log ikide x, ln x, log üçte x gibi fonksiyonların grafiklerine hakim olmamız şart. İşte bakın şurası bir, x'in bir olması durumunda log ikide x denilen şey gerçekten de sıfır değerini alacaktır. Asla y eksenine dokunmaz. Çünkü eğer ki zaten y'yi kesebiliyor olsaydı y'yi kestiği yeri bulmanın yolu şuradaki ifadedeki x'in yerine sıfır yazmaktı. E yazalım sıfırı. E yazamıyoruz. İşte tanımsızlığa taşıyor bizi. Yani x sıfır olamadığı için x'e sıfır verip y'yi kestiği yeri bulamadım. Bakın çizdiğim grafik y eksenini kesmiyor. Şöyle yaklaşıyor yaklaşıyor ama kesmiyor denilebilir. Geçtim diğerine. Diğeri birazcık daha kolay. Biraz önce de bahsetmiştim işte. Eğer sadece eksi x üzeri dört olmuş olsaydı şöyle aşağıya doğru çizerdim. Kolları aşağıya doğru olan genel görüntüsü bizim işte parabolü andıran bir şey olurdu. Yine ona benzer bir grafik çizeceğim. Ama on yedi birim yukarıya doğru öteleneceği için onu da şöyle kabaca gösterebilirim. İşte şuranın on yedi olduğunu söyleyebilirim. E, hiç gerek yok ama çok istiyorsanız buraları da bulabilirsiniz. İşte y'ye sıfır verdim. X üzeri dört eşit on yedi. Artı eksi dördüncü dereceden kök içinde on yedidir buralarda. Ama biz bunların peşinde değiliz. İlk çizdiğim ve ikinci çizdiğim grafiklerin ortak kaç tane noktası var bunu arıyoruz. E, grafiklerine bakınca da kesişme noktası olarak sadece bir tane yerde kesiştiklerini gördüm. Ha, kimse bize o değeri bulun demiyor gençler. Ama hani başta da belirttiğim gibi onu sağlayan değerin iki olduğu benim dikkatimi çekmişti. Onu da göstermiş olalım. Yani bu durumda bu eşitliği sağlayan yalnız bir tane reel kök varmış ama biz iki tane olanı arıyorduk. İşte olmadığını gördük. Gördüğünüz gibi bazı denklemlerin çözümlerinde öyle alışılagelmiş denklem çözme yöntemleri yetersiz kalabilir. Ha şunu çözebiliriz. Bu zaten çok basit, çok temel düzey bir şey. Ama ister böyle ister böyle baktınız ki elinizdeki o denklemler düzenlendikten sonra eşitliğin iki tarafında da grafiğini hayal edebileceğiniz ifadeler varsa grafik çizin. Kaç noktada kesişiklerini bulmaya çalışın. Tabii ki mesela şu tipteki bir eşitlikte, şu tarzdaki bir denklemde diyelim. Grafik çizmek en garanti yoldur. Çünkü böyle sayı olgunuz çok çok gelişmişse belki de onu sağlayan böyle üç tane değer olsa da bakıp söyleyebilirsiniz ama bunu yapmak zordur. Ama grafikler yalan söylemez. Tabii ki de grafiklerden faydalanabilmek için işte log ikide x gibi, beş üzeri x artı bir gibi, işte x üzeri altı, eksi x üzeri dört ya da bunların yukarı aşağı ötelenmiş halleri ya da bir ifadenin mutlağının işte grafiği nasıl çizilir gibi çok temel matematik bilgilerine hakim olmanız şarttır. Hepinize iyi tekrarlar ve iyi çalışmalar diliyorum gençler. Hoşça kalın.